Gerçekten çiçek gibi oldu. Proses. <laughs> Ne oldu?
Çok güzel, evet.
<laughs> Evet, çok mutluyum. Proses çok kolay geçirdi.
Çok eğlendik.
Hiç problem yoktu.
Evet, her şey çok güzeldi.
O yüzden evet.
Liya ekibinin gerçekten ellerine sağlık. Şu ana kadar mükemmel eğlendik.
Aa, evet.
Tüm yakın arkadaşlarımız, herkes.
Yemekler çok inanılmaz güzeldi.
Hadi önce sen söyle.
Yemekler gerçekten inanılmaz güzeldi. Herkesi çok seviyordu. O yüzden ben kolayca çok mutluyum.
Evet.
Sence nasıldı?
Bence harikaydı. Yok, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeğinize sağlık. Liya ekibi gerçekten çok ilgililer. Bizi böyle her desenine kadar uğraştırdık onları biz. <laughs> Ama ona rağmen <laughs> inatla her şeye yardımcı oldular. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs>